Bornova 1, Bursaspor 7 değerli izleyenler. Bursaspor İzmir'de gol olup yağdı. İşte Bursasporlu oyuncular ekranlarda. Büyük bir sevinç var Bursaspor'da. 1-0 geriye düştüğü mücadelede sonrasında arka arkaya bulduğu gollerle sahadan 7-1 galip ayrıldı Bursaspor. Bu sezonun en farklı galibiyetini aldı İzmir'de. Sebahattin Destici'nin penaltı golüyle öne geçmişti Bornova. 23'te Musa Çağıran skora denge getirdi. 39'da Ahmet İlhan Özek skoru 2-1 yaptı. İlk yarı bu sonuçla tamamlandı. İkinci yarıda 49 İlhan Tepe 3-1, 53 Mücahit Can Akçay 4-1, 76'da yine Ahmet İlhan Özek 5-1, 80'de Bora Yılmaz 6-1, 90+2 Tahir Babaoğlu penaltıdan maçın sonucunu belirledi Bursaspor'da. Musa Çağıran ekranlarda beraberlik golünü attı Bursaspor'da. Musa Çağıran belki de en kritik golü atan isim. Mücadeleyi dengeyi getirmişti Musa Çağıran. İşte Bursasporlu oyuncular taraftarıyla kucaklaşıyor, taraftarıyla buluşuyor İzmir'de. Galibiyetin coşkusunu, galibiyetin sevincini cefakar Bursaspor taraftarıyla yaşıyor Bursasporlu futbolcular. Gerçekten Bursaspor taraftarını da kutlamak lazım. Maçın başından sonuna kadar büyük destek verdiler oyuncularına. Hiç susmadılar. Onlar da bu galibiyeti hak ettiler. Galibiyetin mimarlarından oldular. İşte Bursasporlu oyuncular omuz omuza kenetlendi. Taraftarıyla birlikte bu 7 gollü galibiyeti kutluyor. İşte büyük bir sevinç var futbolcularda ve Bursasporlu taraftarlarda.
Bursaspor'un bu galibiyet coşkusu da Line TV ekranlarında sizlerle buluşuyor. Bursaspor'un galibiyet coşkusu. Ve Bursasporlu futbolcular taraftarı da arkasına alarak İzmir'de galibiyet fotoğrafı Bursaspor'dan.
Evet, yanımızda şu an Bursaspor Bornova Belediye Bornova 1877 7-1 mağlup etti.
İşte şimdi saha içine gidiyoruz değerli izleyenler. Line TV spor servisinden arkadaşımız Sedat Yoğurtçu röportajlarla sizlerle birlikte olacak.
Evet Bora canlı yayında çok kısa farklı bir galibiyet oldu. Neler söylersin? Gol attım bugün.
Yani ilk yarı kötü başladık aslında. Yani biz kendimiz gibi oynamadık ama ondan sonra hemen tepki gösterdik. İlk yarı önde bitirdik. Önde bitirdiğimiz zaman da bizi yenmeleri yani bu ligde çok zor. Biz de ikinci yarı asıl kimliğimizi ortaya koyduk ve çok güzel bir galibiyet aldık. Taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize ekstra kuvvet veriyorlar. Ayaklarına sağlık. Tam gaz devam.
Teşekkür ediyorum. Evet, röportajlarımız devam edecek. Bugün yine iki gol attın birbirinden güzel ve farklı bir galibiyet geldi. Neler söylersin?
Çok mutluyum. Şuraya baksana. Oraya teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Bu güzel galibiyeti de onlara ediyoruz. Hediye ediyoruz. Yolumuz uzun. Daha hiçbir şey bitmedi. Böyle devam edeceğiz.
Kaptan, bu kadar fark bekliyor muydunuz?
Efendim?
Bu kadar fark bekliyor muydunuz?
Ya açıkçası şimdiye kadarki haftalarda hep çok pozisyona giriyorduk. Kaçırıyorduk. Yani çoğu maçlarda bu farkı yakalayabilecek pozisyonlara girdik ama atamadık. Bu hafta bunları gole çevirdik. Güzel bir farklı bir skor oldu. Çok şükür. Puanı daha da açtık altımızdaki takımlarla. En yakın takipçimiz sanırım Silifke mi? Düzce mi?
Şu an diğer maçların sonuçlarını bilmiyoruz kaptan.
Yani bizim rakibimiz onlar. Haftaya da galip gelip puan farkını iyice açmak istiyoruz.
Teşekkürler kaptan.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şu an Sedat Cengiz'i alacağız eğer müsait olursa. Evet.
Sedat, Sedat, Sedat çok kısa canlı yayındayız. Sedat, Sedat canlı yayındayız. Çok kısa farklı bir galibiyet oldu. Çok iyi bir futbol oldu. Sen de çok iyi oynadın. Neler söylersin?
Vallahi abi dediğim gibi biz Elazığ'da aslında 10 kişi oynadık. Orada da nasıl bir takım olduğumuzu gösterdik. Oradan başlayan bir serüven aslında. 10 kişi kalıp büyük karakter göstermiş. Kazandık. Hafta içi de kazandık. Kupada 120 dakika oynadık. Yorgun arkadaşlarımız vardı. Sıkıntı yaşayacağımızı az çok tahmin edemedik ama dediğim gibi kalitemizi sahaya yansıttığında işler bambaşka oluyor. Bugün de maça iyi başlamadık ama sonu müthiş oldu. Farklı bir galibiyet oldu. İzmir'de rakibimizin evinde kazandık. Haftaya bekliyoruz. Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Anıl şu an Anıl gitti galiba. Alamadık ama yetişebilirsek Anıl'ı alalım. Tamam. Gel gel gel. Alamadık Anıl'ı. <laughs> Evet. Ali Kumral sözü tekrar size yukarıya bırakıyorum.
Sedat Yoğurtçu'ya çok teşekkür ediyoruz röportajlar için. Ahmet İlhan'ın, Sedat Cengiz'in görüşlerini aldığı büyük bir coşku vardı tabii oyuncularda da. Sıcağı sıcağına duygularını dile getirdi oyuncular. 7 gollü galibiyeti kutladılar. Haftaya Karşıyaka ile karşı karşıya gelecek Bursaspor evinde Karşıyaka'yı ağırlayacak ve ilk yarıyı tamamlayacak bu maçla birlikte Nesine 3. Lig'de. İşte Bursasporlu taraftarlar ekranlarda. Büyük bir sevinç var tabii onlarda. Karşıyaka'da Kütahya ile 1-1 berabere kaldı. Düzce Spor kazandı. İkinci sıraya yükseldi. Bursaspor'la ikinci sıradaki takım arasında Düzce Spor arasındaki puan farkı şu anda 10. Bursaspor bu galibiyetle birlikte aynı zamanda haftanın en karlı takımı oldu zirve yarışında. Zirvede iyiden iyiye yalnız kaldı. Zirvede yerini sağlamlaştırdı Bursaspor.